Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hepinize hayırlı günler. Son Ö T V düzenlemesi, Ö T V değişikliği sonrası Türkiye otomobil piyasasında işler iyice karıştı. Yakın zamanda biz Türkiye'de fabrika kuracağız diyen, hatta plug-in hibrit modeller normalde Türkiye'ye gelmesi yasak biliyorsunuz. Plug-in hibrit ve elektrikli modellerimizi de iki bin yirmi beş yılı bitmeden Türkiye'ye getirip satışa çıkartacağız diyen Chery markası adeta otomobil piyasasından siliniyor arkadaşlar. Yani geldiğimiz noktada Chery'e elveda demek üzereyiz artık. Neden böyle söylüyorum? Gelin anlatayım detaylarını.
MEO kare kodlu araç etiketi. Sadece bir numaratör değil, daha fazlası.
Chery bir anlaşma imzaladı devlette ve dedi ki Türkiye'ye fabrika kuracağız. Bunu gördük. Cumhurbaşkanı plaket verdi. Ama uzun zamandır bekliyoruz yatırım teşvik belgesini alsın da Türkiye'deki araçlarında ek gümrük vergisi kalksın, fiyatlar aşağı gelsin. Ama ortada herhangi bir şey yok maalesef. Hiçbir adım, hiçbir ilerleme göremiyoruz. Hatta bazı izleyenlerim bana soruyor. Ben de sabırla bekliyoruz diyorum. Çünkü Chery araçları güzel, fiyatları uygun olan bir marka ama Türkiye'de hala o yatırım teşvik belgesini alamayan, maalesef milleti hala büyük beklentiler içerisinde çaresiz bırakan bir marka olarak karşımızda duruyor. Her şeye rağmen kendi yaptıkları indirimle araçlarını güzel fiyatlarda tutup çılgın otomobil satışlarına devam ediyorlar arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz yıla göre bayağı bir düşüş var çünkü fiyatları çok çok yükseldi ama yine de otomobil satışları oldukça iyiydi. Ama artık hiç de öyle olmayacak arkadaşlar. Neden? Son yapılan Ö T V değişikliğiyle birlikte artık Chery'nin Tiggo sekiz Pro'su Türkiye'de en çok sattığı modeli yüzde seksen Ö T V'de değil, yüzde doksanlık Ö T V dilimine çıktı. Ki çok yakında da yüzde yüzlük Ö T V dilimine çıkması bekleniyor. Peki bu aracın fiyatı ne oldu dersiniz? Şu anda arkadaşlar üst pakette Chery Tiggo sekiz Pro Max'in fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin lira. İşin tuhaf tarafı alt paket hala yüzde seksenlik Ö T V diliminde olduğu için eskiden aralarında sadece elli yüz bin liralık, yüz yirmi bin liralık fark olurdu bu iki modelin. Şimdi dört yüz bin liranın üzerine çıkmış durumda aradaki fark. iki milyon üç yüz kırk beş bin lira alt paket Tiggo sekiz Pro'da, iki milyon yedi yüz elli bin lira üst paket. Bu arada yanlış anlaşılmasın, alt pakete ucuz demek istemiyorum. iki milyon üç yüz kırk beş bin lira çılgın bir rakam. Burada siz şöyle diyebilirsiniz. Ne olacak canım, sonuçta bu vergi herkese vurdu. Rakipleri de zamlar yaptı. İşte iki yedi yüz elli bile olsa Tiggo sekiz Pro Max'in üst paketinin fiyatı hala rekabetçi, hala alınabilir diyebilirsiniz. Ama maalesef durum hiç öyle değil. Çünkü Ö T V değişikliği sonrası rakiplerde çok ciddi düşüş yaşayan markalar var, modeller var. Mesela onlardan bir tanesini söyleyeyim size. İlk geldiği günden beri Türkiye'deki otomobil severlerin adeta göz bebeği olan, hatta ilk geldiği dönemde altı aylık araçları daha ilk on on beş günde tükenen Toyota'nın Corolla Cross'u. Bu araç gerçek bir hibrit otomobil arkadaşlar. Yani yakıt tüketim bakımından Chery'nin Tiggo sekiz Pro'sundan çok çok daha az yakan bir araç. Bu Ö T V düzenlemesinden sonra o aracın fiyatı ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? yüzde seksenlik Ö T V'den yüzde yetmişe indi. Üstelik araç yenilenmiş, makyajlanmış haliyle Türkiye'de şu anda. En üst paket ve bir alt paket olarak, yani öyle en alttaki boş paketler yok Corolla Cross'ta. Flame, Ve Passion paketler var. Bir de Passion'un X-Pack paketi var. İşte ekstra bir şeyler daha eklenmiş paketi var. O güzel, dolu, oldukça dolu donanıma sahip Flying paket de şu anda bir milyon dokuz yüz altmış bin liraya satılıyor. Ondan biraz daha dolu, fazla özelliğe sahip olan Passion paketse iki milyon altmış dokuz bin liraya satılıyor Türkiye'de. Bir de dedim ya X-Pack paket var bunlarda. Orada maalesef Ö T V'de dilim atladığı için araç fiyat iki milyon beş yüz bin liranın üzerine çıkıyor. Ancak ne olursa olsun Toyota Corolla Cross alt paketiyle bile oldukça dolu, az yakan, ekonomik, çok güzel ve talep gören bir araç. Arkadaşlar bir milyon dokuz yüz altmış bin lira ne demek bu? Chery'nin Tiggo sekiz Pro Max'inin üst paketinden sekiz yüz bin lira daha ucuz demek. Neredeyse sekiz yüz bin lira daha ucuz demek. Ha diyorsan ki neden kardeşim Tiggo sekiz Pro'nun üst paketiyle kıyaslıyorsun, alt paketiyle kıyasla. Onunla da kıyaslayalım. O da iki milyon üç yüz elli bin liralık satış fiyatına sahip. Ondan da yaklaşık dört yüz bin lira daha uygun şu anda Toyota Corolla Cross'un hibrit olanı. En üst paketle en üst paketi kıyaslarsak ne oluyor? iki milyon beş yüz bin lira Corolla Cross'un en üst paketi, iki milyon yedi yüz elli bin lira Chery Tiggo sekiz Pro'nun en üst paketi. Yani orada bile iki yüz elli bin liralık bir fiyat farkı var arada. Sadece hibrit motorlu olduğundan dolayı, yani yakıt anlamında çok çok iyi durumda olduğundan dolayı Tiggo sekiz Pro Max'in üst paketiyle Corolla Cross Hibrit'in alt paketini ben karşılaştırabilirim. Eşdeğer tutabilirim. Çünkü birisi gerçek hibrit, az yakıyor, diğeri benzinli. Kullananlarından yorumlarını alın. on iki on üç litrelerde yakıt sarfiyatları olduğu söyleniyor. Yani bu iki aracı bile kafa kafaya getiririm ben ve arada sekiz yüz bin liralık bir fiyat farkı olduğunu sizlere söylerim. Çok çılgın bir rakam bu. Aslında tam tersinde olması gerekiyor. Çinli olduğu için Chery'nin belki sekiz yüz bin lira daha ucuz olması gerekiyor Corolla Cross Hibrit'ten, ama Chery şu anda ek vergilerle o yatırım teşvik belgesini bir türlü alamadığı için sekiz yüz bin lira daha pahalı. Şimdi bazıları şunu diyebilir. Kardeşim o D S U V, öbürü C S U V. İ C S U ile kıyaslayalım. Ne var? Tiggo yedi Pro Max. Tiggo yedi Pro Max'te Toyota Corolla Cross Hibrit arasında kaç para fiyat farkı var biliyor musunuz? Yaklaşık üç yüz bin lira. Kim daha avantajlı? Yine Toyota Corolla Cross Hibrit daha avantajlı. Tiggo yedi Pro Max neredeyse iki milyon üç yüz bin liralara dayanmış durumda şu anda. O da yüzde seksenlik Ö T V diliminin sonlarında. Yakında o da iki beş yüz iki altı yüzlere çıkabilir. Ya onu da geçsen Omoda beş de C segmenti S U V, gel onunla karşılaştır dersen onunla da karşılaştıralım arkadaşlar. Orada da yaklaşık iki yüz bin liralık bir fiyat farkı var iki araç arasında. Hangisi avantajlı derseniz yine Toyota'nın Corolla Cross hibrit avantajlı arkadaşlar. Yani Omoda beş Pro'da iki milyon iki yüz bin liranın üzerine çıkmış durumda şu anda listelerde. Size daha komik bir şey söyleyeyim mi? Hani Türkiye'nin en uygun fiyatlı otomobillerinden biri olduğu için çok çılgın satış rakamlarına ulaşan, yıllarca en çok satan C S U V olarak anılan Duster şu anda otomatik vitesli başlangıç versiyonuyla kaç para biliyor musunuz? Yaklaşık iki milyon yüz bin lira. Yani Toyota Corolla Cross Hibrit'in Flying paketi ki Duster'ın başlangıç paketinden çok çok doludur. Çok daha güzel özelliklere sahiptir. Corolla Cross Hibrit'in çok daha dolu olan aracı Renault Duster'dan bile yüz bin lira daha uygun fiyata satılıyor.
Başlangıç paketinden bahsediyorum. Birisi daha dolu bir paket, birisi başlangıç paketi, birisi Corolla Cross Hibrit, diğeri Duster ve Corolla Cross Hibrit ondan bile yüz bin lira daha ucuz. Duster'ın üst paketlerine hiç girmiyorum bile. Orada durumu siz düşünün artık, aradaki fiyat farkı kaç paraya çıkacak. Diğer tarafta yüzde onluk Ö T V dilimindeki elektrikli otomobiller de güzelliklerini tamamen kaybettiler. Neden? Çünkü yüzde onluk Ö T V dilimi hayatımızdan çıktı. yüzde yirmi beşlik Ö T V dilimi getirildi. bir nokta dokuz milyon liralara sıkışmış olan elektrikli otomobiller neredeyse iki buçuk milyon liralara çıktı arkadaşlar. Aralarında insaflı olanlar hükümetin verdiği son dilime kadar kullanmazsa eğer iki nokta üç milyon liralarda falan tutmayı başarıyorlar araçlarını. Ama onlarla bile kıyasladığınızda Corolla Cross Hybrid çok daha az Ö T V'li elektriklilerden bile iki yüz üç yüz bin lira şu anda daha uygun fiyatta. Ya bu video resmen bir Toyota Corolla Cross Hybrid reklamı gibi oldu ama gerçekten bir reklam değil. Zaten biliyorsunuz benim bir sponsorum var. MEO Akıllı Araç Numaratörü. Benim şu anda sponsorum zaten. Yani onların reklamını yaparken aynı zamanda başka bir markanın, başka bir modelin reklamını yapamam. Bu bir reklam videosu değil ama Corolla Cross Hybrid inanılmaz derecede avantajlı bir konuma çıkmış durumda. Bakın bir milyon dokuz yüz altmış bin lira çok ciddi bir rakam. Bu parayı küçümsemiyorum. Hatta ben bile kendi aracımı satıp bir milyon iki yüz yirmi altı bin liralık bir otomobil ancak alabildim. Yani bende bile öyle bir para yok. Bu parayı küçümsemiyorum. Ama piyasa şartlarına baktığımızda abi Duster'dan bile yüz bin lira daha uygun ya. Duster'ın başlangıç paketinden yüz bin lira daha uygun Toyota Corolla Cross Hybrid. Ya gel Nissan Qashqai'nin fiyatlarını söyleyeyim size. Ö T V'den sonra ne oldu? Şu anda iki buçuk milyon liradan başlıyor. üç nokta üç milyon liraya kadar çıkıyor Qashqai'nin fiyatları. Avustralya bakıyorsun, Renault Avustralya, o da C S U V. En üst pakette opsiyonları ekletirsen fiyatı üç milyonun çok üzerinde. Belki o da Qashqai gibi üç nokta üç milyon liralara falan çıkıyor opsiyonlarla birlikte. Yani Qashqai'ye şimdi haksızlık etmeyelim. Qashqai'de çünkü alınacak çok opsiyon yok. Hepsi hemen hemen içinde en üst pakette. Avustralya'da de o opsiyonları eklettiğimizde ikisi de üç nokta üç milyon liralarda. Paraya bakar mısınız abi ya? Çok çılgın bir para değil mi bu? Hyundai Tucson benim en sevdiğim otomobil modeli. Hepiniz biliyorsunuz. Kendi aracımda Tucson'du işte. Şimdi sattık. Gittik Skyway E T beş aldık. Abi orada da en üst pakette fiyat üç nokta üç milyon liralara dayanmış durumda. Gel Volkswagen'e. Volkswagen'in C S U V'si Tiguan iki milyon dokuz yüz bin liradan başlıyor Ö T V değişikliği sonrası fiyatları üç milyon yedi yüz elli bin liraya kadar çıkıyor ve bunlar bir nokta beş litrelik motorlar. iki litrelik motorlara geçmiyorum. Orada belki beş milyon liraya falan ulaşıyor fiyat. Onları söylemiyorum. üç milyon yedi yüz elli bin liraya Volkswagen Tiguan en üst paket almak mı dersiniz? Yoksa ondan bir milyon sekiz yüz elli bin lira daha ucuza Toyota Corolla Cross Hybrid mi almak dersiniz? Ya bir Tiguan üst paket alacağınıza iki tane Flying paket Toyota Corolla Cross Hybrid alabiliyorsunuz şu anda. Anlıyor musunuz olayı? Burada aslında sadece Chery'e de bağlamamak lazım durumu. Fiyatları yüksek olan araçlar yüzde seksenlik Ö T V'den yüzde doksana yüzde yüze çıktılar. Fiyatları çok arttı. Biraz daha aşağıda olan araçlar yüzde seksenlik Ö T V'den yüzde yetmişe düştüler. Arada uçurum gibi bir fark oluştu. Bu gerçekten akıl alır bir durum değil arkadaşlar. İnanılmaz büyük bir fark var arada.
Ama bak şunu söyleyeyim. Chery'e biz yine elveda diyeceğiz diyoruz ya. Chery yarın gelip artık kardeşim yeter. Bu fiyatlarla ben daha Türkiye'de araç maraç satamıyorum. Hükümetle anlaştık nasıl olsa. Şu yatırım teşvik belgesini verin. Biz de ilk kazmayı vurup fabrikaya başlayalım dediği anda yüzde altmışlık ek gümrük vergisinden kurtuluyor. O kurtuluştan sonra ne oluyor biliyor musunuz? yüzde doksandaki şu anda en üst paket Chery Ö T V'si, altlardakilerde yüzde seksende birden yüzde yetmişe düşüyor. Üstüne bir de yüzde altmışlık ek gümrük vergisi ki en az on bin dolar, o da işin içerisinden çıkıyor. Yani fiyatlar bir bakmışsınız yatırım teşvik belgesi alındıktan sonra bir nokta beş bir nokta altı milyon liralara kadar gerileyebilir. Ama Chery hala bunu yapmıyor. Maalesef yatırım teşvik belgesini hala hükümetten almıyor. Daha ne kadar bekleyeceğiz bilmiyoruz. Bana bu soruyu çok soran oluyor. Onlara da buradan cevabımı vereyim. Arkadaşlar, Chery'nin yatırım teşvik belgesini ne zaman alacağı maalesef hala belli değil. Yarın da olabilir, iki bin yirmi altıya da kalabilir. Ama markanın kendi açıklaması iki bin yirmi beşte biz yatırım teşvik belgesini alacağız ve yeni modellerimizi, Türkiye'ye gelmesi yasak olan modellerimizi Türkiye'ye getireceğiz yönündeydi. yedinci ay bitti neredeyse, sekizinci aya giriyoruz. Halen ortada değişen bir durum yok.
MEO kare kodlu araç etiketi. Sadece bir numaratör değil, daha fazlası.